Buongiorno, come stai?
Geç Mustafa.
Ee, benim güzel ablam Roma seyahati için hazır herhalde.
Ben gelemiyorum.
Tabii tabii, kesin öyledir. Nerede bavulun?
Ciddiyim ben. Bahri Amerika'ya gidiyor. Ben de burada kalıyorum.
Allah Allah, nereden çıktı bu şimdi? Pardon. Efendim? Güzel, teşekkür ederim. E anlat, bu Amerika işi nedir ya?
Bahri'nin önemli bir kongreye katılması gerekiyormuş. Benim de çocukların başında kalmam gerekiyor. Efe de hasta zaten. İşte böyle Mustafa. Gideceksin gitmeyeceksin derken gidemiyorum işte.
Ya sen sıkma canını, ben istediğin zaman seni Roma'ya götürürüm.
Mesele gidip gitmemek değil ki. Mesele fedakarlığı hep benim yapıyor olmam.
İşte görüyorsun, nasıl alıştırırsan öyle gidiyor. Profesör bey için neler düşündüğümü de biliyorsun.
Biliyorum.
Neyse, bana müsaade. Sen de fazla düşünüp üzme kendini.
Tamam.
Gel.
Beni istemiştin Mustafa.
Ya ben de sana gelecektim ama başımı işten kaldıramadım, kusura bakma.
Sorun değil. Evet. Ne vardı?
Birkaç günlüğüne yurt dışında olacağım, Roma'ya gidiyorum.
Hmm, iyi, güle güle, iyi yolculuklar.
Sağ ol. Yalnız gözüm arkada kalsın istemiyorum. İşleri sana emanet edeceğim.
Ee, ben bu ofiste çalışmaya başlayalı kaç gün oldu? Bence başka birine emanet etsen daha iyi edersin.
Ama Celal'cim, benim bu şirkette senden daha çok güvendiğim kimse yok ki. Lütfen rica ediyorum, ben yokken işleri idare et.
Ee, madem ileriki günlerde çok yoğun olacağım, o halde bugün eve biraz erken gitmek istiyorum. Evi çok ihmal ettim. Berna'yı görsem iyi olacak.
Tabii, işlerin bitsin, istediğin zaman gidersin.
İyi. Sağ ol. Bugün zaten işim az.
İyi.
Celal'in kendisini aldattığını düşünüyor.
Madem Berna onu aldattığını düşünüyor, karını yanıltmayalım biz de. Biz yokuz diye meydan boş kalacak değil ya.
Şebnemciğim, iyilik senden. Seni bir iş için aradım. Yok yok öyle bir iş için <laughs> değil. Bana gelmeyeceksin. Yalnız sana vereceğim adrese gideceksin ve dediklerimi aynen yapacaksın.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.